Büyük oğlumuz ilkokula başlayacak. Kendime göre kriterler koydum. Bir, gideceği okul benim evime en yakın okul olmalı, yürüyerek gidip gelmeli. Okul hayatında tamamen anlam değil bir parça olsun. Bu da nasıl mümkün? Yarım gün olan bir okula gitmesiyle mümkün. Hem ders zamanı hem oyun zamanı kalsın. O zaman devlet okulu. Evet, bu bir devlet okulu olsun. Neden devlet okulu olsun? Çünkü devlet okulunda her gelir düzeyinde, her kültür düzeyinde insanın evladı var. Ve Türkiye'nin sosyal gerçeğini görerek, yaşayarak hayata başlasın. İlkokula başlamak hayata başlamak demek çünkü. Toplumun gerçekleriyle öpüşmen lazım. Ama kendi doğrularını da koruyarak, çok hırs yapmadan, kendi hırslarına kapılmadan, çocuğun menfaatini, geleceğini doğru hesaplayarak yapmak lazım bazı şeyleri. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz?